Necdet.
Hı.
Hı.
Bana söyleyecek lafın yok mu Necdet? Tabii, ne söyleyebilirsin ki? O vakit ben sorayım. Bu izdivaç nasıl oldu ha? Nasıl? Ne zaman karar verdiniz? Bunlar ne zaman oldu?
Ahmet, sana hesap vermek mecburiyetinde değilim.
Hayatımın aşkını elimden aldın ve bana söyleyecek bir lafın yok, öyle mi? Onu nasıl ikna ettin?
Teo, bizi yalnız bırakın.
Necdet.
Hadi.
Hadi Lale.
Yok bir şey. Ahmet. Yasemin bana kesin olarak ayrıldığınızı söyledi. Bu mevzunun tamamen kapandığını söyledi.
Sen de hemen ona evlenmemi teklif ettin. Neden? Ne oldu da birden evlenmek aklınıza geldi?
Bu bizim Yasemin'le aramızdaki bir mesele. Konuşulacak bir şey yok. Bence sen de kapat artık.
Bu mevzu kapanmaz Necdet, göreceksin. Hayat sana bunu gösterecek. Buradan uzaklaşmamı fırsat bildin. Yasemin'in içinde bulunduğu ruh halini kullandın. Necdet bu izdivacı beni unutmak için yaptı, anlamıyor musun? Başka türlü kopmamız mümkün değil. Onun hayatı boyunca tek aşkı benim. Ne yaşarsak yaşayalım, bu hiç değişmeyecek. Bu saçma evliliği hiç ciddiye almıyorum.
Ahmet, bunu kabul etmenin zor olduğunu biliyorum. Ama alsan iyi olur.
<laughs> Yasemin şimdi senin karın mı oldu? Öyle mi zannediyorsun? Nikah defterine atılan saçma bir imza bizi ayıramaz.
Ahmet, bu fikre bir an önce alışsan iyi olur. Hayal dünyasında yaşamaktan bir an önce kurtul. Evet, Yasemin artık benim karım oldu. Benim karım oldu. Anla bunu.
Oydu değil mi? Ha? Bir türlü ilan aşk edemediğin kız Yasemin'di değil mi? Ha?
Bunu nasıl da anlayamadım, nasıl da anlayamadım, nasıl, nasıl? Nasıl?
Ahmet, sana bunu açıklamak zorunda değilim.
Abi.
Necdet!
Ahmet çık dışarı.
Necdet!
Tamam iyiyim.
Ahmet!
Kalk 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 kalk.
Tamam iyiyim.
Kalk.
Tamam iyiyim ben.
Lale, neler oluyor, neler oluyor Lale?
Bilmiyorum, ben de senin kadar şaşkınım.
Geç geç.
Tamam yok bir şey. Tamam yok bir şey.
Yasemin bana bunu nasıl yapar? Nasıl bu kadar kolay bir yolu tercih eder? Böyle yaparak münasebetimizi tamamen bitirmek istedi Lale. Çok kızgınım Lale. Çok kızgınım.
Eğer seni rahatlatacaksa ben de çok kızgınım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.